Üniversitemizin gençlerinin doğrudan öznesi olduğu, üreticisi olduğu ve katıldığı ve onların bütün özgün çalışmalarının aslında sonuçta değerlendirildiği, kıymetlendirildiği son derece önem verdiğimiz bir buluşma Bilim Günleri. Altıncısını bu yıl icra ediyoruz. Emeği geçenleri, katılanları, bu konuda bütün paydaşları buradan şükranlarımla kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Bunun süreklilik kazanmasını ve kalıcılaşmasını çok arzu ediyoruz. Ve bir üniversiteyi üniversite yapan bütün bilimsel etkinlikleriyle kurumsallaşabilmesidir. Ürettikleridir. Ürettiklerini dünya sorunlarına, ülke sorunlarına çözüm olarak sunabilme becerisidir. Ben inanıyorum ki bu etkinlikte de, bu yılki 6. Bilim Günlerinde de çok sevgili gençlerin inovatif, geleceğe ilişkin, daha önce hiç düşünülmemiş, ilk defa onların zihinlerinin kompartmanlarından süzülerek ortaya çıkmış çok değerli projeler olacak. Bunların bir kısmından haberdarım, bir kısmını biliyorum. Bilmediklerimi de o günler içerisinde değerlendireceğiz, göreceğiz, paylaşacağız. Ve bu kıymetli projelerle Türkiye'nin geleceği de aydınlık olacak. Gençlerin bu çabalarıyla Türkiye hak ettiği hedefine daha hızlı ulaşacak. Bilimin bütün bu bileşenleriyle, bütün unsurlarıyla, projelerle anlam bulacak. Hepinizi tekrar tebrik ediyor ve kutluyorum.
Yeni Yüzyıl Üniversitesi kurulduğu günden beri yaptığımız en önemli işlerden biri bilim günlerini öğrencimizle birlikte düzenlemektir. Bu sene altıncısını düzenliyoruz ve bunun için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çok anlamlı, çok değerli, çok başarılı bilim insanlarının anlatacaklarını hep birlikte dinleyeceğiz. Teşekkür ederim.